Bugün adam akıllı bir liste yapmaya geldim. Listemiz D, I, C, K ve evet. Şimdi bu listenin öncelikle nasıl olduğunu tabii ki de anlayamazsınız. Çünkü şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Hemen anlatıyorum. D, I, C, K bunları yan yana getiriyorsunuz ve ortaya bir kelime çıkıyor. Sonuç bu şekilde ve bu da en beteri. Bunu da sizin anlamanız için buraya böyle bir şey koydum. Bu videoda burada gördüğünüz birkaç tane YouTuber var ve İçlerinden bir tanesi buraya gelecek. İlk YouTuber'ımız Maskeli Squeak. İsmini doğru mu söyledim lan? Evet. İsmi gerçekten Maskeli Squeak. Şimdi Maskeli Squeak'i nasıl eleştireceğiz? Hemen bakalım. Yeteneğine bakmamız lazım. Oğlum ben bunları nasıl eleştireceğim hala ona karar veremedim. Neyse at bir yere gitsin ya. Burası da olabilir ha. Şaka şaka şaka. Şimdi bu kim? Mirsız Dilan. Değil mi? Hemen bakalım. Oğlum bunun profil fotoğrafı bu değil ki oğlum, ben kime ekledim? Şimdi Mirza Zilan'da şöyle bir sıkıntımız var. Bu kız her hafta neredeyse profil fotoğrafı değiştiriyor, tamam mı? Bu yüzden kele birisini aldım. Bu daha tatlı duruyordu, o yüzden bunu aldım. Şu ankine bakacak olursak bok gibi bir tane profil fotoğrafı var. Koya koya bunu mu koydun? Neyse ki en sonunda banner eklemiş. Banner güzel olmuş. Bu kız kafasını Chester'la bozmuş. Ama çizim yetenekleri var diye biliyorum. Hemen bakalım. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Yani biraz tasarım bilgisi var diye düşünüyorum. Bu yüzden de Mirza Zilan'ı Maskeli Squeak'in yanına koyuyorum. Şimdi kim lan bu? Oğlum Eymen'miş lan bu. Oğlum bunun profil fotoğrafı böyle, neyse tamam. Eymen benle eskiden çekmiş olduğum bir video vardı. Belki de hala kanalda vardır, bilmiyorum. O zamandan bugüne gerçekten büyük bir değişiklik göstermiş. Ben o zamanlar Eymen benle. Lan ne Eymen beni? Eymen de lan şuna. Ben o zamanlar Eymen'le çektiğim videoda Eymen abone sayısı 2000 civarında falan olması lazım. Şu an galiba 19.000 ya da 20.000 falandır. Ben bunu en son yorumlayayım ya. Vallahi kafamı karıştırıyor bu. Şimdi Alp Brawl Stars. Belki içeriğini en kaliteli yapanlardan birisidir. Cidden videosunu yapmak için çok uğraşanlardan biri. Video konusu bulamıyor ama bence çok iyi uğraştığını düşünüyorum. Videolarında gayet kaliteli videolar yaptığını düşünüyorum. Daha iyi yerlere geleceğini de düşündüğümden dolayı. Ne kadar çok şey düşünüyorum ya. Neyse sen buraya geç bakalım. Sen biraz burada takıl. Şimdi Drew.
Ladies and gentlemen.
Abicim Drew'in videoları belki kaliteli değildir. Belki abone sayısı çok değildir. Benim de çok değil zaten, boş ver onu. Ama adam seslendirme işini çok iyi yapıyor. Ben bu adamın sesine bayılıyorum. Karizma bir sesi. Brawl Stars karakterlerinin Türkçe dublaj hali olsaydı bu adam kesinlikle Bo'yu seslendirirdi. Sesi gerçekten çok iyi. Sesini gerçekten beğendiğimden dolayı onu da Alp Brawl Stars'ın yanına koyuyorum. Ve Avcı.
Avcı Brawl Stars'ın gerçekten tek düşmanı Supercell olabilir. Nedendir bilmem ama Supercell yüzünden Avcı'nın 3 kere kanalının kapatıldığını duydum. Ve Avcı'nın üstüne çok oynanıldığını düşündüğümden dolayı saygı olarak en üste koyuyorum.
Şimdi Eymen Vol 2. Diyeceksiniz ki kim bu Eymen Vol 2? Bu Eymen Vol 2 aslında Eymen ben. Evet. İkisi de Eymen. İnanmıyor musunuz? Hemen göstereyim. Oğlum Eymen'in 20.000 abonesi olmuş lan, helal. Evet. Burada 31 abonesi var. Gördüğünüz gibi ikisi de aynı Eymen. Çünkü isimleri gördüğünüz gibi aynı ve aralarında da çok fazla abone farkı yok. Brawl Stars videoları paylaşıyor mu diye bakıyoruz. Hayır, paylaşmıyor. Peki bunu nasıl eleştireceğiz? Hemen gösteriyorum. Herhangi bir tane videosuna tıklayalım. Onu eleştirelim.
Aga be, Roblox ve PUBG Mobile videoları gelecek diyor. Lan ne Roblox'u, Roblox mu kaldı be? Neyse ben seni buraya koyuyorum kardeşim. Zaten sen niye listede varsın onu bile bilmiyorum. Şimdi Butter Piper. Oğlum Butter Piper ne videosu çekiyordu lan? Bir saniye hemen bakmam lazım. Oğlum Butter Piper'ın videosu yok lan. Bir de banner'ında sen abone ol ben de video yapayım yazmış. Yalancı şerefsiz. Oğlum ben seni nasıl eleştireceğim? Kime göre neye göre kardeşim şimdi? <laughs> Arkadaşlar artık video yok, zorunlu olarak bıraktım. Nedenini anladığınız çoğu videomda silindi. Belki başka zamanda görüşürüz, pek sanmıyorum. Her neyse ama cidden zorunlu adiyoruz herkese. Çoğu videomda silindi mi? Lan bütün videoların silinmiş lan. Ya oğlum bir gün daha bekleseydin lan. Bir gün daha bekleseydin be. 14 saat önce silmiş galiba videolarını. Hay şansımıza sokayım ya. Senin yerin burası o zaman kardeşim, yapacak bir şey yok. Evet geldik Eymen Ben'e. Bence Eymen de en üst kademeye değil de şu ikisinden birisine geçebilir. Eymen'inki bambaşka bir kitle arkadaşlar. Eymen'in kitlesi bambaşka. Yani ona özel bir tane kategori açmamız lazım ama en üstte değil. En ortada bir tane. O da Nemye olacak. Nemye de Eymen'in tersi. Aklıma bu geldi. Başka bir şey yok yani. Evet, listemiz bu şekilde oldu. Bok gibi bir liste oldu. Bu listede ben bile yokum. Kendimi koysam nereye koyardım diye hiç düşünmüyorum. Direkt buradan videoyu bitirmek istiyorum. Umarım daha fazla böyle videolar gelmez. Kendinize iyi. Bu videoda söylenen her şey şaka amaçlıdır. Gerçeklikle hiçbir alakası yoktur. Lütfen hiçbir şeyi ciddiye almayın. Saygılar.